Herkese selamlar. Gökhan'la Almanya'dan şu an iletişim kurduk kendisiyle ve uzaktan bağlantı yöntemiyle gizli özelliklerimi açtı. Şu an işte Line Assist dediğimiz şerit takip açık ve aktif. Şurada zaten yeşil şekilde yanıyor. Bu yanmıyordu önceden. Ve tabela okuma açık. Tabelada da şu an hız göstergelerini, zaten hızla ilgili tabelaları şuradaki ortadaki ekranda gösteriyor. Şu an 30 gösteriyor. Yalnız bu yönde yani 70'lik bir tabela şu an okuduğu zaman değişecek zaten o. Yoksa bu yolda hız sınırı 70. 70'lik bir yol burası. Hatta şu an zaten tabelanın tam da yanından geçiyoruz. Şu an siz de göreceksiniz nasıl değiştiğini. Şu an mesela 70 oldu. Ekrana da geldi değer. Gayet güzel, sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şerit takip sadece 65 km üzerinde aktif oluyor. Ona dikkat etmek gerekiyor. Zaten devre dışı olduğu zaman sarı yanıyor. Devredeyse eğer yeşil yanıyor. Gökhan'a gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. <laughs> Beni Almanya'da olduğum için kandırmaya çalışmadı. Diğer esnaflar gibi Euro usulü fiyat vermedi. <laughs> Kendisi bana sağ olsun çok yardımcı oldu. Kablomu aldırttı. Hangi kablo uygunsa VCDS kablosunu AliExpress'ten aldırttı ve TeamViewer'la uzaktan bağlanıp yani bir yarım saat içerisinde bu özellikleri açtık gayet kolay bir şekilde. Çok teşekkür ediyorum Gökhan'a tekrar. Gördüğünüz gibi özellikler tıkır tıkır çalışıyor. Her şey yolunda. Tekrar çok teşekkürler Gökhan. Eline emeğine sağlık.